Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle F T B Skies ikinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün değişik olacak. Ee, bugünkü bölümde biraz hızlandırılmış e, biçimde ben bunları yaptım. Videolarını çektim. Ee, sadece anlatımlı olacak. Biraz videolarını nasıl yapıldığını falan e, göstereceğim. Bugün Bekircan yok. <laughs> İş çıktığı için. Bugün tekim. Ee, bugün ne yaptık? Ee, Distillation Chamber yapmışız. Latex Projection Unit yapmışız. Ondan sonra da e, Fluid Extractor. Yani buradan fluid kasmam lazımdı. Fluid'i de e, bizim sistemin içine e, ekledim. E, fluid demişim. Ha, latex. Latex'i sistemin içine ekledim. Bu sistemin içine artık kaydoluyor. Sistemin içine şöyle bir e, fluid disk yaptım. Fluid disk'te o on altı milyon şey kova alabiliyor fluid disk'te. E, bunu sadece e, external storage ile şeyi bağladım. E, şunlarla. E, suyu bağladım. Lav'ı bağladım. Sonra lav tekrar yetmez diye lav'ı tekrar buraya bağladım. Yani bu otomatik lav içinde kalıyor ama kullanacağı zaman bunun içinden alıp kullanıyor. E, hatta şunları da rod yazalım. Bunları da otomatiğe bağladım. Bunların hepsi videonun içinde var ama e, bu yaptıklarım yoktu. Şu rodları çıkaracağım. E, bunları şöyle. Bunları koyayım ki daha hızlı olsun. E, bir tane daha vardı sanki. Basit, basit, basit. Yok. Bunu da koyalım. Buraya otomatik e, autocrafter'ı koydum. Enerjinin, enerjinin pova e, şeyinde sistemini yaptım. İşte siz anlayın. Reaktör yaptım ama reaktör yetişmiyor. Büyük ihtimal bundan birkaç tane daha yaparım video sonu. E, bunları bağlamaya gösterdim. Yani tabii ki de videoda hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz ama <laughs> biraz aceleye denk geldi. Çünkü bugün video çekemedik işlerimizden. İşte burada otomatik e, e, bunların sistemini otomatik yapıyor. Bunlara hemen pattern hazırladım. Otomatik speed, e, efficiency iki yani e, verimlilik. Ondan sonra speed hızlandırma. E, Projection burada büyük ihtimal şeyi yavaş kullanıyor. Elektriği yavaş kullanıyordu. Yetişmiyor gece olduğu zaman. E, elektriği de bununla bizim güneş paneli sistemiyle destekledik. Hemen uyuyamadık daha. Burada seslere birazcık açayım. Evet. Bunu yaptık. E, buradan direkt otomatik latex kazıyor. Latex'te de bu e, addonları yapabiliyorum. Otomatik e, tabii talimatını verdim. Burada e, otomatik e, şey kasıyor. Plastik kasıyor.
E, yani buradan bir herhangi bir mesela şurada yüz kırk sekiz tane olmuş. Bir on tane daha emir verdiğim zaman buraya gelecek. Burada e, lateksi e, plastiğin ham maddesine döndürecek. Aşağıda da bizim aşağıdaki sistem eritme sistemine de ekledim. Şuraya şöyle geleyim. Burada da otomatik erittirip bize plastiğe dönüştürecek. E, bu yukarıdaki sistemi aşağıya aldım. E, otomatik işte e, Steel Ingot, ondan sonra Charged, e, Certus Quartz Crystal, e, bir de Flux Dust, Flux Dust yapıyor. Otomatik bunları yapıyor. Tabii de videoda burayı yaptım hatırlamıyorum videoda e, iken. Çünkü video programında da bir hata olabilir. Bazı tuşlara basmış olabilirim. Hani e, göstermemiş olabilir. Burada da otomatik e, kontrol e, kit, e, bir de Infused Alloy yaptım. Otomatik burada kendi başına sadece redstone'la çalışan e, sistemi bunları ekliyor. Bunları gönderiyor ve bunları yapıyor. Burada crushing yaptım. E, crushing tabii yükselttim bir tur. Bunları atalım. Bunlarla işimiz kalmadı artık. Heh. Crushing yaptım. Otomatik işte e, burada Osmium Dust yapıyor. Osmium gönderiyor bir tane. Dust'a dönüşüyor. Gold Dust yapıyor. Gold'u gönderiyor. Dust yapıyor. Bu da sistem böyle. İşte dediğim gibi elektrik yetişmiyor tabii ki de. Ee, şuradan hemen uyuyalım ki desteklesin biraz daha elektriği bizim sistemler, güneş panelleri. Tabii de bu güneş panellerinin e, bir üst seviyesini yapacağım. Sürekli çalışan, gece gündüz çalışan. Onlar da desteklesin birazcık. Bunların içinde e, Celestigem istiyor. Celestigem ve e, Void Flame Coal istiyor. Void Flame Coal için ne yapmamızı istiyor abi? Raw Void Flame Coal istiyor onun içinde. Bunu kırdığın zaman bunu gönderiyormuş. Bunu nasıl yapıyoruz abi? Bu'ya Blaze Ember Block ama Void Shimmer Go'ya. Onun içinde end taşına, Endstone'a ihtiyacımız var. Endstone yapmak için de e, bu Ars moduna girmemiz lazım. E, tabii ki de Ars modunda e, ne yapacağız? Ars Ars modunda bizden ne istiyor abi şimdi? Bir dakika. Biz ne yapacaktık? Ben onu unuttum. <laughs> Şu an o kadar çok kafam karıştı ki. Ha, end taşı. Endstone. Endstone yapacaktık. Ee, abi Endstone için buradan bir tane Endstone yaparsak devamını getirebilirmişiz yani. Onun için de şöyle. Heh. Ne diyor? Granit, andazit, işte diorit, cart, curt, deepslate. Bunlardan diyor sekiz tane yapıp bir de e, bu Essence'dan istiyor. Conjuration Essence. Conjuration Essence istiyor. Bu nasıl yapılıyor abi? Imbuement Chamber'la e, Imbuement Chamber'ı sistemiyle yapılıyor. Etrafına da table'larını koyuyorsunuz. Bir tane Wilden Horn istiyor. Bir tane book istiyor. Bir tane Starbuncle Token istiyor. Bu zaten Starbuncle Token buradaki tavşanlara geçen önceki videolarda yapmıştım ama kabul etmemişti. Bazen burada tavşan oluyor. Ee, tavşanlara Golden e, Nugget verince bundan veriyor sana. Veya lootlardan da çıkıyor. Şimdi bunlar elimizde var mı bakalım. Ee, star. Bir tane varmış. Yani bundan bir tane yapabiliyoruz da bunları yemiyor diye biliyorum. Yani bunları harcamıyor diye biliyorum. Yanlış olmasın. Kitabımız var. Wilden Horn istiyor. Bundan da var. on bir tane. Tamam abi, bunların hepsi tabii ki de ee, gezdiğimiz map'teki lootlardan çıktı. Şöyle göstereyim size. Map'in biraz yüklenmesi kasıyor. İşte adalardan çıktı. Adaların lootundan çıktı. Tabii ki de bunlara özel kurtlu bir yer vardı. Oraya girdiğimiz zaman bunların hepsinden istediği itemlerin hepsini düşürüyor orada. Bir Starbuncle düşürmüyor. Onu da galiba ben buradaki e, tavşana şey verince, tavşan mıydı tam hatırlamıyorum. Ona verince işte e, Gold Nugget'ı veriyordu. Yani bugünkü bölümümüz biraz hızlandırılmış izlemeli olacak ama e, yetiştiremediğimiz için kusurumuza bakmayın. E, şimdi e, videolara geçelim o zaman.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect Your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town.
Evet arkadaşlar, bugün izlediğiniz videoda e, reaktörü yaptık. E, biraz hızlandırılmış oldu ama e, latex kasmak için sistem, otomatik sistem yaptık. Bunun altında tabi <coughs> pardon, e, otomatik block placer var. Direkt e, log koyuyor. Bu logun da özelliği e, hızları var. E, şöyle göstereyim. E, işte ne kadar çıktı tek seferde. En çok da bu e, dört mini, mini bucket şey veriyor. Latex veriyor. Diğer e, loglardan, yani odunlardan daha çok veriyor. Bir de bu e, mangrove log varmış. Bu da dört veriyormuş. Diğerleri gördüğünüz gibi bir, iki, üç diye gidiyor. En çok bu verdiği için e, bunun sistemini yaptım. Zaten bunun e, seed'i ekili. Bunu yapması şöyle log yazarsak. Evet. Bu nasıl yapılıyor abi? Otomatik yapılıyor buradan. Wood Essence var. Ben bunun seed'ini yaptım. Buraya ektim. E, burada otomatik kasacak artık latex'imize. E, bir sonraki bölümde <clears throat> Wither sistemine geçebiliriz. E, otomatik ether, ether kasma Wither sistemiyle. Bunları yapabiliriz işte. Bunları yapacağız. Bunları zaten e, sisteme öğretiriz büyük ihtimal. Nasıl yapıldığını şöyle Pink Slime istiyor. Bunu yaparız. Tabii ki de bu e, Pink Slime mob farmında kasıyor. Bir mob farmı daha yaparız. E, Nether için şöyle bir saniye. Bunu unuttum. Neredeydi o şey, alet? Şöyle mob yazarsak. Evet. Burada mob e, tool var işte. Bu tool'u yapacağız. Bu tool'un içine e, ghast tear lazım. Tabii ki de ghast öldüreceğiz. E, tool'un içine istediğimiz mobu saklayabiliyoruz. Bu mobu da makineyle sınırsız çoğaltabiliyoruz. Tabii ki de X P ile. E, şöyle gösterirsem burada X P zaten farmımız var. Sınırsız X P stoklayabiliyoruz. E, tabii ki de oradaki mobu öldürünce de X P gelecek. Otomatik oradaki X P ile bu makineyi çalıştıracağız. E, sadece bunları yapacağız diğer bölüm. E, başka ne yapabiliriz? Şöyle bir düşünüyorum. E, Ether Glass'ı hemen kasabilir miyiz? Şöyle bir bakayım yapımına. Yaparız bence çünkü latex de yapılıyormuş lens. Lens yapacağız bir tane. Purple dye istiyor. Onu da yapabiliyoruz. Bu arada dye essence'lar gene e, seed sistemiyle otomatik kasıyor. Zaten bu A F K kaldıkça kasmaya devam ediyor. E, sisteme birkaç tane daha disk e, yerleştiresim var ama daha bu dolmadı. Daha iki tane daha var yedek. on altı milyonluk. otuz iki milyonluk var yani. otuz iki altı da buradan otuz sekiz milyonluk var daha. Yerimiz otuz sekiz blok. Burada da e, sıvıya bir bakayım. Sıvı zaten kolay yapılıyor. Hemen e, onun diski çıkıyor ama şu bayağı bir sürüyor yapımı. Diğer diskin yapımı bayağı sürüyor yani. Uzun sürüyor. Eritmesiydi işte şeyde. E, onlar da büyük ihtimal şey yaparım. Buradan Furnace dersek e, bizim burada Rainbow Furnace, evet burada Rainbow Furnace yaparız. Bunlar daha hızlı eritiyor. E, kömür sistemine bağlı zaten. Kömürleri burada kullanıyoruz eritmek için. İşte e, bunları eritmek için alt, gold'u, e, iron'ı falan eritmek için. Bunları burada kullanıyoruz. Sistemi de e, bundan üç beş tane daha koyasım var buraya. Çünkü çok farklı işlemler yapılıyor bununla. Şöyle gösterirsem e, neler yapıldığını. Mesela buradan e, Reinforced Alloy lazım. Reinforced Alloy da Infused Alloy. Yani bunu hiç bozmayacağız bu sistemi. Ee, onun içinde ne istiyordu eritmesi için? Bir saniye pardon. Evet. Eritmesi için ne istiyor? Hemen bakalım şöyle. Burada mıydı? Doğru şeye bakıyoruz değil mi? Evet. Doğru şeye bakıyoruz. Mesela bize bunlardan istiyor. Bunlar yapımı da çok kolay. Diğer makinelerde yapıyoruz. Yani bunları hepsini ayrı ayrı makinelere göndereceğiz ki bir onu sil, tekrar bunu yükle, Refined Obsidian'ı e, buraya yükle, bunu sil, Redstone yükle olmasın. Hepsinin görevi ayrı ayrı olacak. Mesela burada Diamond istiyor ama Diamond'ın Dust'ını istiyor veya e, diğer halini istiyor. Bu nasıl yapılıyor abi? Crusher'da gene Diamond geçireceğiz. Yani şu makinede. Bu makineye Diamond'ı da öğreteceğiz. Hepsini burada yapacağız. Hatta bir tanesini öğretelim. Hemen bir deneyelim. Buradan. Ee, Diamond e, ne istiyordu bizden? Dust istiyor. Hemen şöyle Diamond Dust'ımızı öğretelim makineye. Mesaj geldi. Şunu koyalım. Diamond Dust'ımız buraya gel. Evet. altmış dört tane yap diyoruz biz.
Gördüğünüz gibi altmış dört tane yaptı. Bunlara tabii ki de speed ekledim. Videoda gözüküyordur büyük ihtimal. Gözükmüyorsa otuz ikişer tane. Bunların yapımı da çok basit. Enerji için, e, yetişmiyordu. Enerji için enerji upgrade ekledim. otuz ikişer tane. Bu ikisini ekledim. Diğerlerini de yapacağız. Bunların yapımı da çok basit. Şöyle yaptığınız zaman, e, Osmium Dust ve Infused Alloy ve iki tane de Glass istiyor. Zaten bunlar hep otomatik. Osmium Dust da gördüğünüz gibi burada otomatik. E, enerji için de Gold Dust istiyor. Gold Dust da otomatik. Bunların hepsini otomatik kendi hallediyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.